Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde C H P'li Ahmet Akın yönetiminde dokuz ay doldu, onuncu ay. Bugüne kadar üst yönetim neredeyse tamamen değişti. Gazetelere paralı haber yaptırarak efendim devrim yapılıyor, devrim yapılıyor. Bugünlerde gazetelere paralı haber yaptırmak suretiyle Ahmet Akın iki bin yirmi beş yılında devrim yapacak, yöneticilerin hepsini değiştirecek, efendim vizyonuna uymayanını gönderecek diye bakmayın öyle haber yaptırdığına. Bu tamamen garip bir algı çalışması. Bu tip aşırı övücü ve palavradan, üst perdeden yapılan haberler aslında Ahmet Akın'a büyük zarar veriyor. Çünkü dokuz aylık süreç sonunda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin web sayfasında oradaki çalışan üst düzey yöneticilerin hepsinin isimleri var. Şöyle bir baktığınızda genel sekreter, dört tane genel sekreter yardımcısı, bir tane hukuk müşaviri, teftiş kurulu başkanı, iç denetçi ve yirmi yedi tane daire başkanı var. Bunların hepsini topladığınızda otuz beş tane üst yönetici yapıyor. Genel sekreter değişti. dört genel sekreter yardımcısının üçü değişti. İç denetçi değişti. Teftiş kurulu başkanı değişti. Birinci hukuk müşaviri değişti ve yirmi yedi daire başkanından sadece dört tanesi kaldı. Yani toplamda otuz beş kişilik üst yöneticilerin otuz tanesini değiştirmiş bir Ahmet Akın var. Ama bugün gelinen noktada onuncu aya girdiğimiz bu yılbaşı günlerinde devrim yapacak, üst düzey yöneticileri değiştirecek, vizyonuna uymayanı gönderecek gibi üst perdeden garip garip haberler başladı. Efendim, beyler, bu tamamen palavra. Neden palavra? Sen zaten geldiğinden beri otuz beş büyük üst düzey yöneticinin ki sadece bu Büyükşehir Belediyesi'nde daha baskısı, şirketler ve yan kuruluşlara baktığınızda bu daha fazla değişiklik. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin otuz beş de üst düzey yöneticisinin otuz tanesini zaten değiştirmişsin. Hepsini sen getirdin. Ancak bazıları üçüncüye, dördüncüye değişenler de var. Bunun sonucunda bu haberler ve dokuz aylık bu yönetim beceriksizliği olarak nitele. Bugün dokuz ay sonra yapılan bu haberler aslında Ahmet Akın'ın ne kadar beceriksiz bir yönetim oluşturduğunu, ne kadar birbiriyle uyumsuz yöneticileri bir araya getirdiğini ki onların çoğu sağdan soldan toplama ve hiçbir belediyecilik tecrübesi ve birlikte çalışma, uyum içinde çalışma ihtimali olmayan, muhtemelen Ahmet Akın'ın da aslında daha önceden tanımadığı, son kulağına bugünlerde seçimi kazandıktan sonra kulağına kim bir şey üflüyorsa ona saldırdığı bir yönetim düzenlemesi var.
Ahmet Akın'ın ailem diyor ya, Ahmet Akın'ın aslında yönetim tarzı tam bir rezillik. Neden? Şimdi şöyle bir baktığınızda analı ailem demek zaten nedir? Analı çocuk, anne çocuk, baba, kardeş, yeğen, akraba. Evet, doğrusu Ahmet Akın yönetim tespiti hususunda, yönetici tespitinde, yani yeni kadroları oluşturmada tam bir aile düzeni yapıyor. Bakıyorsunuz ana oğul, baldız enişte, efendim ana kız, abi kardeş, maşallah sülalecek Büyükşehir Belediyesi'nin kurumlarına dağıldılar. Yeni Yazı İşleri Daire Başkanı da kültürde çalışan bir hanımefendinin annesi. Daha önceden hani özel kalemde çalışan anne kız, efendim enişte baldız, abi kardeşler, gelin damatlar doldular. Büyükşehir Belediyesi'nde sanki C H P'de yetişmiş hiç Balıkesir'de hiç eleman yokmuş gibi İstanbul'dan, İzmir'den, oradan buradan bir sürü adam topladı. Ve bunlar da hep akraba nedense. Tesadüf mü? Kader mi? Bir belediye başkanının üst düzey yöneticileri bir ekip oluşturması elbette kendi hakkıdır. Ancak burada birinci olarak yapması gereken şey yıllardır devam eden kurumsal hafızayı, kurumsal tecrübeyi yok etmemeniz gerekir. Neden yok etmemeniz gerekir? Çünkü belediye rutin işler yapan bir kurum değil. Belediye sorun olan, sorunları çözen ve hizmet üreten bir kuruluş. Bu nedenle sürekli operasyon yapmanız gerekiyor. Geçmişte neler yaşadığınızı, geçmişte oluşan sorunları nasıl çözdüğünüzü, bu konudaki kültürel birikiminizi ve şehrinizi tanımıyorsanız o kurumun kültürünü yok ederek, o kurumun, kurumun hafızasını yok ederek oluşturduğunuz, üstelik bu oluşturduğunuz insanlar da birbirini tam, tamamlamıyor, birbiriyle uyum içerisinde geçmişte hiç çalışmamışlar, birbirlerini hiç tanımıyorlarsa, şehri de tanımıyorlarsa, işte o zaman bir sorunların çözümündeki sorunların çözümünde işte o zaman sorun çözümünün maliyeti ve zamanı artıyor. Çünkü kurum tecrübesi olmayan, geçmiş hafızası olmayan kurumda getirdiğiniz insanlar geçmişte yaşananları bilmedikleri için, geçmişte oluşan sorunları ve çözüm yollarını bilmedikleri için o denedikleri yollar çoğu zaman başarısız oluyor, zaman kaybettiriyor ve para kaybettiriyor. Çünkü hafıza olmadı mı yaptığınız işlerde yaptığınız hataları yeniden düzeltebilmek için de yeni bir maliyet oluşturuyorsunuz. En son Yazı İşleri Daire Başkanı atandı. Yeni daire başkanı Balya'dan gelen bir hanımefendi.
Kültürde çalışan bir bayanın annesi. Anneli kızlı oldu. Balıkesir, hani gastronomi şehri diyoruz ya, artık Balıkesir ailem Ahmet'in bu ana oğul, baldız gelin, damat enişte, bal, oğlan kız, kız oğlan, anne baba, yenge teyze doluşturduğu, doldurduğu bu e, belediyecilik yönetimiyle birlikte artık gastronomi şehri Balıkesir tadından yenmez hale geldi. Şimdi Ahmet Akın'ın bu yönetim tarzı karşısında coğrafi işarette başvurusunda yapması lazım. Sayın Ahmet Akın, dikkat edin. Sizin etrafınızda sizi aşırı övmek suretiyle belediyeden hortumlamak isteyenler var. Sizi kin ve nefretinize alet etmek isteyenler var. Siz lütfen sağlıklı bir biçimde birkaç gün düşünün ve altıncı kattan başlayarak altıncı kat, yedinci kat, beşinci kat neresini istiyorsanız bütün dairelerdeki bu tip insanlarla çalışmaktan vazgeçin. Eğer gerçekten samimiyetle bu şehri tanıyan, bu şehriyle hemhal olabilecek, bu şehri hizmet etmek derdi olan insanlarla çalışmak için özellikle de C H P'li istiyorsanız C H P'nin yetiştirdiği Balıkesirli birçok Balıkesir'de genç mühendis, genç hukukçu, genç memurlarımız var. Bunları değerlendirmeye çalışın. Veya başka yerlerdeki oradan buradan değişik kanallardan size üflenenlerle çalışmaya devam ettiğiniz takdirde size de yazık olacak. Size üzülmem, ancak Balıkesir'e yazık olacak. Çünkü kendi yaptığınız, kendi ektiklerinizi biçiyorsunuz.